Eyvallah. Ha, kese. Tellak tipi var çünkü.
Ben neden bu kadar bahtsızım? Benim yüzüm hiç gülmeyecek mi Allah'ım? Bitmeyecek mi benim dertlerim? Hiç kazanamayacak mıyım ben bu oyunda? Ah be abi tamam ne bağırıyorsun hemen geliyoruz ya. Öf ağamış ağ nedir ya? Kurdum mu oyunu? Hadi atan bir el daha bakarım. Yuh zar mı tutuyorsun sen ya? O ellerle nasıl tutuyorsun ki zaten şu zarları onu anlamadım ki ben. Allah'ım ya Rabbim ya. Aha. Arkadaş bir tane ballı zar gelmiyor ya. Baba zarı alamıyor. Attığı zara bir bak. Ya baba sen acıktın mı ya? Benim böyle bir midem ezilir gibi oldu ya. Yemin ediyorum bu çöl ortamında mıdır nedir? Böyle sürekli acıkıp duruyorum ben burada ya. Nemden de olabilir biliyor musun? Nem böyle şey yapıyor demek ki. Teri atıyor vücuttan. O su isteğiyle beraber geri açlık olarak mı dönüyor? Sizin için şey diyorlar ya. Çok acıktığınız zaman kendi öz yavrunuzu da yiyormuşsunuz ya siz. Ah be abi bir şey demedim. Tamam oyununu şey yap ya. Artık kendi yavrusunu yiyen benimle kim bilir fanteziye mi girer artık ne yaparsa. <clears throat>